Haydi kuvvetli bir alkış yapalım.
Abi havada bekle, havada bekle. Havada bekle. Evet abi. Bekle, bekle, bekle. Ya, ya.
Hazır mıyız? Bravo!
Bravo Murat!
Bravo.
Evet, kuvvetli bir alkış yapıyoruz. 360 kilo ağırlığında lastik taklattırma. Bravo. Evet, lastiği 360 kilo ağırlığındaki lastiği taşıyarak öbür başa getirmek gerçekten çok zor. Tutulması, kaldırılması bir o kadar zor olan bir taş. Aybek sporcu adayımız deniyor onu. Ve Aybek'in omuzlarında. Evet, kuvvetli bir alkış yapıyoruz kardeşimize. Sporcumuz Sadrettin Özbahçeci 300 kilo ağırlığında 2 metre uzunluğunda kole taşımasını yapıyor. Kuvvetli bir alkış yapalım mini sporcumuza. Evet, bir moral, kuvvetli bir alkış yapalım. Bravo, bravo, bravo. 300 kilo. 110 kilo ağırlığında Kahraman Gevrovski. Evet, kuvvetli bir alkış yapıyoruz sporcumuza. Kardeşimiz. Evet. Şu an 280 kilo. 280 kilo taşıyor şu an. Evet, kuvvetli bir alkış. Evet, dumbbell 160 kilo ağırlığında.
Gösteri oldu burada.
Selamünaleyküm. Her gün gittikçe bu strongman'i iyice Çerkezköy'e tanıtıyoruz. Bütün dünyaya tanıtıyoruz. Hatta Türkiye'yi tanıtmaya çalışıyoruz. Bu sporu ismi güç sporudur. Kahraman abiyle beraber bir yola çıktık. Sonuna kadar gidiyoruz. Herkesin de desteğini bekliyoruz. Yanımızda herkesi de istiyoruz abi.
Yeni öğrenciler
Vücut geliştirme herkes yapar ama bu güç sporu herkes yapamaz.